Sonic, nihayet bir aile kurdun.
Ne topluyorsun?
Kolay olmadığını biliyorum. Metin tam şurada.
Evet. Akciğerlerimde.
Veya kalpte.
Yüksek seviye güvenlik ihlali var. Sonic takımından acilen destek almalıyız. Shadow projesi bugüne kadar karşılaşmadığımız ölçüde tehlikeli. Shadow'un hikayesi de seninki gibi başladı Sonic. Ama sen kendine aile ve arkadaş buldun. Shadow'sa ne bulduysa kaybetti.
Pekala, firarda bir uzaylımız var. Onu nerede buluruz?
Ateş topunun oraya bakalım.
Harika bir fikir. Dev ateş topuyla başlayalım.
Bu seferki kirpi eskisinden çok daha etkileyici çıktı.
Arkadaş, çok ayıp oluyor ama.
Çok yanar dönersiniz.
Biz dövüşmek istemiyoruz.
Aslına bakarsan ben dövüşmek istiyorum.
Knuckles dur! Sıra bende. Bunu konuşarak çözemez miyiz? Man Pictures sunar.
Herkese merhaba oyuncular. Bugün sizlerle birlikte Sonic, biliyorsunuz ki Sonic 3'ün fragmanı çıktı. İsterseniz başlayalım. Bunun sohbetini
O aşırı güçlü. Sonic! Söylemeye dilim varmıyor ama malum kişiye ihtiyacımız var.
Bu kötü bir fikir.
Kötü fikirlere bayılırım.
Doktor. Ne var? Misafirimiz var.
Bu ne hal Robotnik? Yüreğim parçalandı.
Bize yardım et.
Tek bir şartım var.
Hadi. Başlayalım!
Eğer dünyayı yönetemiyorsam, o zaman kurtarırım.
Bu bana dar.
Ama efendim elimizde malzeme yok.
Burada varmış.
Ocak 2025'te.
İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak.
Hey, oyun hilesi yap.
Başlamadan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonic'in 3 çıktı. Herkes buna sevindi. Sonic 3'ün çıkmayacağını biliyor sanıyordum ama çıkmış. Belki de bu film ödül kazanabilir. İkinci filmi izleyip öyle gelin. Çünkü bazı söylediğim şeyler anlamsız gelebilir. İlk öncelikle bunu Türkiye'ye yayınlayan kardeşimize teşekkür ediyoruz. YouTube'a girip Sonic 3 derseniz tabii ki de Sonic 3'ün fragmanı sizin karşınıza çıkacaktır.
3'ün filmini Sonic 3'ün Sonic'in şehrini biliyorsun. Sonic 3 diyorum da. Sonic'in şehri baya baya olaylar yaşanan bir şehir. Ve Shadow bu şehri yakmaya başlıyor. Ve serinin en güçlü olan Knuckles'ı Shadow Knuckles'ın elinde kıtlatıyor. Bu film belki büyükler için ya da küçükler için. Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama belki yakın zamanda umarım yayınlanır. Bu arada Shadow'u yenemedikleri için Eggman'den yardım istiyorlar. Ama Eggman bunun karşılığında Sonic'in dikenini almak istiyor. Ama Sonic yine de veriyor. Yine bomba bir haberinin sonuna geldik.